Bu videomda sana VirtualBox'tan yeni bir sanal makine nasıl oluşturulur onu anlatacağım. Yeterince açıklayıcı ve net bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Umarım memnun kalırsın. İlk olarak programın içerisinden yeni kısmına basıyoruz. Burada oluşturulacak yeni sanal makinenin tanımlanmasını bizden istiyor. Adını ve işletim sistemini giriyoruz buraya. Sanal makinemizin adı. Bu aynı zamanda program içerisinde de gözükecek. Eğer birden fazla sanal makine kuracaksanız Marias bir, Marias iki, Marias üç onun gibi daha tanımlayıcı, açıklayıcı isimler koyabilirsiniz. Kurulacak işletim sisteminin türü Microsoft Windows, Linux, Solaris, B S D, I B M, Macintosh, Other, yani diğer işletim sistemlerinden. Ben Microsoft Windows'tan devam edeceğim. Ben de onun I S O kalıbı var. Microsoft Windows'un türü. Burada en eskisinden en güncel Windows sürümüne kadar hepsi var. Other Windows. Buradan da Lite sürümü vesaire diğer sürümler varsa onları yükleyebilirsiniz. Windows iki bin sekiz. Onun I S O kalıbı var. Bu yüzden onu seçiyorum. Yeni sanal makinemiz için ayrılacak bellek miktarı, bellek boyutunu bize soruyor. Önerilen bellek boyutu beş yüz on iki megabayttır yazıyor. Ben de size onu öneririm. Çünkü ne kadar fazla ayırırsak ve, e, ters orantılı olarak ayırdığımız miktara ters orantılı olarak ne kadar az işlem yapacaksak bu ayırdığımız yüksek bellek miktarı boşluk yaratır. Bu boşluk da sizin ana makinenizden çalınacağı için, e, sıkıntı olabilir. Yani sizin kendi RAM'inizden çalınacağı için bu gereksiz boşluklar yaratabilir. Bunu da hiçbirimiz istemeyiz. Ben de beş yüz on iki megabayttan devam ediyorum. İleri diyorum. Sabit disk. Yeni sanal makinemiz için ayrılacak sabit disk. Bunu istiyor bizden. Şimdi sanal bir sabit disk oluşturdan oluştura tıklıyoruz. Sabit disk dosyası türünü istiyor bize. Biz burada H D D paralel sabit diski seçiyoruz. İleri diyoruz. Dosya yeri ve boyutu. Burada ayrılacak dosya yerini ve boyutunu istiyor bizden. Ben bunu on gigabayt yapacağım. Ben bu işletim sisteminde çok da fazla miktarda dosya barındırmayacağım. O yüzden on benim için gayet yeterli bir miktardır. Oluştur diyoruz.
Ve evet, önümüze bir ön izleme çıktı. Bu kurulacak yeni sanal makinemizin ön izlemesidir. Şimdi bu ekranda bir şeyi anlatayım size. Eğer daha sonra bir ayar yapmak isterseniz, mes-, misalen, e, RAM'iniz mi yetersiz kaldı yeni sanal makinenizde? Ayarlara girip sistemden ana bellek yazar burada. İstediğiniz miktarda çoğaltıp alçaltabilirsiniz. Bunu istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Yahut bütün ayar, ayarlar buradadır. Burada sizi bekler. Burada bulunur. İstediğiniz zaman buradan tekrar ayarlama yapabilirsiniz. Şu an güç kapalıdır. İlk olarak daha I S O kalıbını dahi seçmedik. Makinemizi başlatmadık. I S O kalıbını seçmek için ilk olarak makinemizi başlatmamız gerekiyor. Başlata tıklıyoruz. Sanal makinemiz şu anda başlıyor. Ve çalıştı. Burada ilk olarak boş yazar. Eğer bir D V D'niz takılıysa misalen bilgisayarınıza, burada D V D ROM'unuzda gözükür. Fakat benim şu an hiçbir şey takılı değil. Ben I S O kalıbından kuracağım için göz ata tıklıyorum. Göz at simgesine. I S O kalıbımızı seçiyoruz. Aç diyoruz. Evet, başlata tıkladığımız zaman sanal makinemizin, yani işletim sisteminizin başladığını göreceksiniz. İlk başta işle-, işletim sisteminizi kurabilirsiniz bu şekilde. Ben burada yalnızca sanal makine ol-, nasıl oluşturulur VirtualBox'ta onu anlattım size. Eğer herhangi bir işletim sisteminin nasıl kurulacağını öğrenmek istiyorsanız bana mesaj atarak sorup benden bir iki gün içinde yanıt alabilirsiniz. Videolu yanıt. Ben bunu bloguma eklerim seve seve. Umarım memnun kalmışsınızdır. Hepinize iyi günler diliyorum.